Herkese merhabalar. Bir marketin bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sinangil marka 5 kilogram unun fiyatı 65 lira. Bir marketlerde bu hafta Çaykur markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki Rize Turist çayın paket fiyatı ise 76,50. 1 kilogram ağırlığındaki basmati pirincin fiyatı 32,50. Pınar markasına ait 1 kilogramlık organik yoğurtların fiyatları 34,50. Doğuş marka 1 kilogram Karadeniz Filiz çayın paket fiyatı ise 66,50. Dost markasına ait 1 kilogramlık light yoğurtların fiyatları 16,50. Pınar markasına ait 350 gram ağırlığındaki beyaz peynirin fiyatı 36,50. Bir marketleri bu hafta 1 kilogramlık Aknaz markasına ait bakraç peyniri gelecek fiyatı 69 lira. Dost markasına ait 5 kilogramlık yoğurdun fiyatı 57,50. Pınar markasına ait 1 litre ağırlığındaki sütün fiyatı 16,50. 24 adetten oluşan parfümlü tuvalet kağıtlarının fiyatları 84,50. Marmara Birlik markasına ait 1400 gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı 54,50. 300 milim tava ayırıcı sprey yağın fiyatı 21,50. Pınar marka 400 gram ağırlığındaki taze kaşar peynirinin fiyatı 59,50. 60 adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 74,50. 700 gram ağırlığındaki kerap labnenin fiyatı 39,50. 300 gram ağırlığındaki büyük boydaki üçgen peynirin fiyatı 29,50. 4x250 gram ağırlığındaki Sana paket margarinlerin fiyatları 45,50. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. 700 gram ağırlığındaki Heinz markasına ait ketçapın fiyatı 28,50. İçim markasına ait 2 kilogram ağırlığındaki toz peynirin fiyatı 179 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Bimbo markasına ait süzme çiçek balının fiyatı 64,50. Tat markasına ait 1 kilogramlık salata turşusunun fiyatı 11,50. Dost markasına ait 1 litre ağırlığındaki pastörize sütün fiyatı ise 17,50. BİM marketlerde bu hafta 1 kilogram ağırlığındaki çiğ köfte indirime girecek fiyatı 23,50. Pınar marka 3x180 gram lambre peynirin fiyatı 39,50. Dimes markasına ait 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı 12,50. Dost markasına ait 1 kilogramlık probiyotik yoğurtların fiyatları 24,50. 4x1 litre ağırlığındaki Fanta gazlı içeceğin fiyatı 29,50. Dost markasına ait 500 gramlık süzme peynirlerin fiyatları 29,50. Çaykur markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki tiryaki çayın paket fiyatı 76,50. Pınar markasına ait 600 gram ağırlığındaki toz peynirin fiyatı 75 lira.
Pınar markasından 1 litre çocuk devam sütlerinin fiyatları 18,50. Besel markasından 250 gram bitkisel sürülebilir yağın fiyatı 19,50. Bingo markasına ait sıvı çamaşır deterjanının fiyatı 19,50. 6 adetten oluşan 3 katlı kağıt havluların fiyatları 34,50. Yedek başlıklı tıraş makinesinin fiyatı 89 lira. Pınar markasına ait 750 gram ağırlığındaki laktozsuz yoğurdun fiyatı 18,50. 2 litre ağırlığındaki sirkeli çok amaçlı temizleyicinin fiyatı 26,50. Pınar markasına ait 700 gram ağırlığındaki tereyağın fiyatı ise 95 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 500 gram ağırlığındaki genel amaçlı temizleyicinin fiyatı 13,50. Pınar markasına ait 750 gram ağırlığındaki az yağlı süzme peynirin fiyatı 49,50. Fairy marka 6 adetten oluşan sıvı bulaşık deterjanlarının fiyatları 85 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Pınar markasına ait organik yoğurdun fiyatı 32,50. 500 milim ağırlığındaki ocak ve fırın köpük temizleyicinin fiyatı 13,50. Akpınar marka 700 gram ağırlığındaki tava peynirinin fiyatı 39,50. 200 gram ağırlığındaki Bahçıvan marka çeçil peynirinin fiyatı 32,50. Lezita marka 400 gram piliç salamın fiyatı 13,50. Bingo marka 8 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 90 lira. Aknaz markasından 2 kilogram tam yağlı toz peynirin fiyatı ise 159 lira. İçim markasına ait 400 gram ağırlığındaki toz peynirin fiyatı 44,50. Domestos marka 5 litre ağırlığındaki büyük boydaki çamaşır suyunun fiyatı 42,50. Sek marka 1 litre ağırlığındaki naneli ayranın fiyatı 15,50. 1 litre ağırlığındaki laktozsuz kefirin fiyatı 18,50. Farklı renk seçenekleri 2 litre ağırlığındaki banyo liflerinin fiyatları 5,50. Dost marka 250 gram süzme peynirin fiyatı 15,50. 24 adetten oluşan 3 katlı tuvalet kağıtlarının fiyatları ise 70 lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.